Herkese merhaba. Çok ilginç ve hareketli bir Eylül ayını geride bıraktık. 7 Eylül'deki ay tutulması ve 21 Eylül'deki güneş tutulması hayatımızın pek çok alanını uzun süre etkileyecek bazı enerjiler açığa çıkardı. Tabii ki özel ilişkilerimiz bu etkilenen alanların en başında gelenlerden. Ekim ayını nasıl etkiler altında giriyoruz bunu özetlediğim videoma hoş geldiniz. Videoları izlerken lütfen Güneş burcunuzun yanı sıra yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın. Elbette bunlar genel okumalardır. Kendinize özel daha detaylı bir rehberliğe ihtiyaç duyarsanız video açıklamalarına bırakacağım iletişim kanallarından bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hadi başlayalım. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, Ekim ayı için açılımınızı yaptığımızda şunu görüyoruz ki birazcık bunaldınız mı siz? Huzursuz görünüyorsunuz, kafanızda çeşitli düşünceler var ve birazcık zorlayıcı bir dönemden geçiyorsunuz. Bazı şeyleri, bazı tartışmaları geride bırakmaya çalışıyorsunuz ve iyi düşünmeye çalışıyorsunuz, iyimser davranmaya çalışıyorsunuz. Ancak ilişkiyle ilgili sanki böyle bütün sorumluluk sizde ve artık yorgun hissediyorsunuz kendinizi bununla ilgili. Sanki böyle ilişkide bütün beklentiler, yapılması gereken her şey, bunlar tamamen sizin omuzlarınızda. Siz bunları yönetiyorsunuz, karar veriyorsunuz. Karşı taraf yeterince dahil olmuyor, partneriniz bu anlamda size yeterince destek olmuyor gibi bir düşünce içinde olabilirsiniz. Bu sorunlar sizi fazlasıyla bunaltmış gibi duruyor. Ama burada şunu söylemekte fayda var. Bu sorunları bu kadar büyütmeye gerek yok. Aslında evet, bazı sorunlarınız olabilir. Her çiftin sorunları vardır. Her ilişkide bir takım problemler yaşanabilir ama bu problemleri nasıl ele aldığınız en az problemlerin kendisi kadar önemli. Ve görünüşe bakılırsa siz bu problemleri olabilecek aslında en kötü şekilde yorumluyorsunuz. Biraz bu anlamda pireyi deve yapma ya da ne bileyim aslında o kadar da derin, o kadar da büyük sorun olmayan şeyleri olduğundan daha büyük algılama gibi bir durumla karşı karşıya olabilirsiniz. Ve bu sanki böyle hiç bitmeyecek, hep bu böyle sürecekmiş gibi bir karamsarlığa da kapılmış olabilirsiniz. Oysa hayır, çözüm yakında duruyor. Yani çok uzun zaman gerekmeyecek. Sadece bir süre en azından birazcık daha sakin kalmakta ve bu problemleri çok da kafanıza takmamakta fayda var.
Çünkü bir gelgit içindesiniz, kararsızlıklar yaşıyorsunuz, ikilemler yaşıyorsunuz. Kalbinizle mantığınız arasında bir denge kurmaya çalışıyorsunuz. Ve bazı şeyleri belki görmezden geldiniz zamanında. Belki o sorunlarla o zaman ilgilenmek istemediniz, ertelediniz. Ama şimdi o erteledikleriniz bir bir karşınıza çıkmaya başlıyor. Orada da kalbiniz başka bir şey söylüyor, mantığınız başka bir şey söylüyor. Ve sonuç olarak bir hamle yapıyorsunuz, yapmak istiyorsunuz ama tam olarak mantıklı düşünülmüş bir hareket değil de bu dürtüsel, anlık o gerginliğin sebep olduğu bazı davranışlarda bulunuyor olabilirsiniz. Belki karşı tarafa karşı kırıcı cümleler kurmuş olabilirsiniz. Maksadını aşan sözler söylemiş olabilirsiniz. Bunlar sizi daha sonra tabii ki üzecek, üzen şeyler olmuş. Biraz daha olgun bir tavırla ele almakta fayda var. Bir söz ağzınızdan çıkarken onun varacağı yeri birazcık böyle tartarak, ölçerek hareket etmekte fayda var. Çünkü gördüğünüz gibi ne kadar çok kılıç kartı çıkmış. Bu iletişimde bazı sorunlar olabileceğine işaret ediyor. Şu anda belki partnerinizle aranız çok sıcak olmayabilir. Bir küskünlük, kırgınlık olabilir. Belki biraz bir soğukluk olabilir, uzaklaşma olabilir. Bunların hepsi olasılık dahilinde görünüyor. Ama eğer öyle bir endişeniz varsa bu bir bitişi göstermiyor. Yani ilişki bitmiş değil. Sadece bir mola verilmiş gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü siz birazcık böyle dinlenme, kendi düşüncelerinizi toparlama ihtiyacı duyuyorsunuz. Ve kesinlikle bu aslında sizin ihtiyacınız olan da bir şey. Ama buna bir son gözüyle bakmamak lazım. İlişki devam edecek. Sadece yeni bir düşünce sistemiyle, yeni bakış açısıyla bunu yapmak gerekecek. Onun için de resetlenmek için, zihninizin içini temizlemek için ve oradan sizin ihtiyacınız olan, sizin işinize yarayacak düşünceleri ayıklayıp geri kalanlardan kurtulmak için bir fırsat olarak değerlendirmek gerekiyor aslında bu durgunluk halini. Çünkü bunun altında yatan şey tamamen kendi içsel dengenizi tekrar sağlamaya çalışmak. Şu anda bazı konularda çok belki de sağlıklı düşünemediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ve panikle ya da işte dürtüsel bir şeyler yapmaktansa hiçbir şey yapmamak, birazcık durmak, soluk almak istiyor olabilirsiniz. Bu da size aslında olumlu olarak geri dönecek. Çünkü tam böyle tamam artık bitti, artık beni aramaz ya da ben onu artık aramayacağım, hiçbir şey düzelmeyecek, bizden bir şey olmayacak dediğiniz noktada aslında Bir şeylerin, evet, bir dönemin, bir döngünün belki de sonuna gelmiş olabilirsiniz ama buradan daha güçlenerek çıkmak mümkün. Çünkü başta da söylemiştim, aslında hiçbir şey sizin algıladığınız kadar kötü ya da düşündüğünüz kadar karanlık gitmiyor. Siz sadece şu anda öyle düşünüyorsunuz, öyle hissediyor olabilirsiniz ama algımız her zaman gerçeklerle birebir örtüşmez. Siz de artık tükendiğinizi, bittiğinizi, işte hiçbir şeyin sizin istediğiniz gibi olmadığını ve artık devam edemeyeceğinizi düşünüyor bile olabilirsiniz. Benden bu kadar artık, bundan ötesini yapamam diyor da olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sadece bir geçici dönem. Bunu birazcık sakin geçirmekte fayda var. Başka bir bakış açısıyla kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Burada belki şöyle bir küçük uyarı yapmakta bir sakınca görmüyorum. Acaba fazla konuşuyor olabilir misiniz? Konuşmaktan kastım da şu: ilişkinize dair yakın çevrenizle, arkadaşlarınızla gereğinden fazla şey paylaşıyor olabilir misiniz? İlişki bütün açıklığıyla sizin dostlarınıza, arkadaşlarınıza, aile bireylerinize iletiliyor olabilir mi? İkinizin arasındaki iyi şeyleri, kötü şeyleri, sorunları bütün detaylarıyla yakın çevreniz biliyor olabilir mi? Çünkü bu ilişkiye ekstra başka bir yük getiriyor. İnsanların bakış açısı, yorumları, onların algısıyla sizinki birbirine karışıyor bir yerde. Kendinizi ilişkinizle ilgili bir şey düşünürken buluyorsunuz ama bu düşünce özünde size mi aitti yoksa, örnek vermek için söylüyorum ama en yakın arkadaşınıza mı aitti ya da kız kardeşinizin mi aslında düşüncesini siz kendi düşünceniz gibi benimsemişsiniz? Burada gerçek, otantik benliğinizi ayırt etmek, yani bu gerçekten benim düşündüğüm, hissettiğim şey ama bu da diğer yandan bana ait bir düşünce değil aslında. Bu nereden çıktı? Yani ben böyle bir şey hissetmiyorum aslında ama neden öyleymiş gibi bir his içindeyim, neden böyle bir düşüncedeyim diye kendinize sorduğunuz durumlar olabilir. Birazcık böyle ilişkiyi muhafaza etmek, üstünü azıcık örtmek belki gerekebilir. Çok bütün açıklığıyla herkesin her şeyi bileceği şekilde yaşamamakta fayda var. Ve bu durumda şöyle ilerlenebilir. Daha sağlıklı, daha açık iletişimle partnerinizle ortak bir takım adımlar atmak. Yani bir şeylerin sadece size yıkılması değil ama sorumluluğun eşit paylaşılması, beraber bir büyüme isteği, yani bir sonraki adımı beraber atma isteği, artık bir şeyleri geride bırakıp ilişkide yeni bir sayfa, yeni bir dönem açma isteği söz konusu ve bunu mutlaka karşı tarafla birlikte yapmak istiyorsunuz. Bu anlamda da somut bazı adımlar görmek istiyorsunuz. Karşı tarafın çabasını, Karşı tarafın ilişkiye dair planlarını, sizinle ilgili gelecek projeksiyonlarını net bir şekilde görmek istiyorsunuz. Orada o netliğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Aslında temelde sizin huzurunuzu kaçıran şey buydu zaten. Bu konu halledildikten sonra büyük bir rahatlama olacak. Aslında bu takıldığınız meseleler ortadan kalkacak ve özünde partnerinize duyduğunuz sevgi, şefkat, güven açığa çıkacak ve önü açık bir ilişki o anlamda. Sadece kafanızdaki o endişeleri, size ait olmayan düşünceleri bir kere terk etmek gerekiyor. Bu çalkantılı dönemden daha sakin bir döneme ancak bu şekilde geçilebilir. Güzel günler diliyorum, iyi bir ay diliyorum. Bana iletişim kanallarımdan ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.